Bayraklar asılıyor camlara, balonlar yükselsin havalara. 23 Nisan geldi çocuklar, kutlayın neşe ile coşkuyla.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Evlerimizde kaldığımız bu günlerde ben de size 23 Nisan gösterileri hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Şimdi sizi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimiz için saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Özdere Orta Mahalle sakinleri. İstiklal Marşı için dikkat! Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 100. yılı kutlu olsun.
İlk olarak sizlere bir mesajım var. Yarının büyükleri olarak bugünün büyüklerine mesajım: tükenebilir enerji kaynaklarını yok etmeyip temiz enerji kaynaklarını kullanmanızı istiyoruz. Şimdi de gösterilerimizi izlemeye başlıyoruz. Ben çocuğum. Ben Türkiye'de doğdum. Ben çok şanslıyım. Çünkü beni, bizi, çocukları çok seven bir atamız var. Yarının büyükleri olacak. Bu vatan için çalışacağım. Sen rahat uyu atam. Vatan bize emanet. Duymayan kalmasın. Pırıl'ı izliyor musunuz? Yeni korona şarkısıyla horon tepmişler. Haydi biz de horon tepelim. Herkes ayağa.
Haydi herkes havana.
Ey korona dur orada, sakın yaklaşma bana. Hijyene dikkat eder, yakalanmam ben sana. Ellerimi ıslatıp güzelce sabunlarım, 20 saniye kadar köpürterek yıkarım. Ey korona dur orada, sakın yaklaşma bana. Hijyene dikkat eder, yakalanmam ben sana. Evde kalın dediler, dışarı çıkmıyorum. Kardeşimle birlikte horon öğreniyorum. Ey korona dur orada, sakın yaklaşma bana. Hijyene dikkat eder, yakalanmam Ben sana. Ellerimi ıslatıp güzelce sabunlarım. 20 saniye kadar köpürterek yıkarım. Ey korona dur orada, sakın yaklaşma bana. Hijyene dikkat eder, yakalanmam ben sana. Evde kalın dediler, dışarı çıkmıyorum. Kardeşimle birlikte horon öğreniyorum.
Şimdi de Barış Manço'nun o çok güzel şarkısı Arkadaşım Eşeği dinleyeceğiz. Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli. Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o günden beri. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Dün yine seni andım, gözlerim doldu. O tatlı günlerimiz bir anı oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Tayları çayırda tepişiyor mu? Çilli horoz kedilerle sevişiyor mu? Sırkuz minik buzayı sütten kesti mi? Kuzularla oğlaklar sevişiyor mu? Kulaklarını son bir kez salla. Tüm eski dostlarıma bir haber yolla. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Şimdi de sizlere küçük bir bale gösterisi yapacağım. Evet, şimdi de hep birlikte Türkiye şarkısını söyleyelim.
Doyamadan suyuna havasına, yalın ayak çıktım yola. Kalamadım Avrupa, Amerika, sonunda bak döndüm sana. Az gittim uz gittim, dere tepe düz gittim. Çok gezdim çok gördüm, bulamadım ah. Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda, yüreğimde, canımda Türkiye. Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda, kalbimin ortasında Türkiye. Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda, yüreğimde, canımda Türkiye. Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda, kalbimin ortasında Türkiye. Doyamadan suyuna havasına, yalın ayak çıktım yola. Kalamadım Avrupa, Amerika, sonunda bak döndüm sana. Az gittim uz gittim, dere tepe düz gittim. Çok gezdim çok gördüm, bulamadım ah. Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda, yüreğimde, canımda Türkiye. Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda, kalbimin ortasında Türkiye. Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda, yüreğimde, canımda Türkiye. Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda, kalbimin ortasında Türkiye. Az gittim uz gittim, dere tepe düz gittim. Çok gezdim çok gördüm, bulamadım ah. Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda, yüreğimde, canımda Türkiye. Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda, kalbimin ortasında Türkiye. Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda, yüreğimde, canımda Türkiye. Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda, kalbimin ortasında Türkiye. Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda, yüreğimde, canımda Türkiye. Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda, kalbimin ortasında Türkiye.
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Bay bay.
Gözlerimde ışık gibi bağımsızlık hediyesi. Gözlerimde ışık gibi bağımsızlık hediyesi. Uyandırır bir bayrama, bu dünyada bir tek bizi. Uyandırır bir bayrama, bu dünyada bir tek bizi. Gurur bizim, inanç bizim, yarınlar bizim, sen buna inan. Atamızın armağan, yüzyıllar yaşa 23 Nisan.
23 Nisan bu ülkede her çocuğun üzerine doğar doğmaz iliştirilmiş ve oradan asla alınamayacak bir bağımsızlık hediyesidir.
Gözlerimde ışık gibi bağımsızlık hediyesi. Gözlerimde ışık gibi bağımsızlık hediyesi. Uyandırır bir bayrama, bu dünyada bir tek bizi. Uyandırır bir bayrama, bu dünyada bir tek bizi. Gurur bizim, inanç bizim, yarınlar bizim, sen buna inan. Atamızdan armağan, yüzyıllar yaşa 23 Nisan. Gurur bizim, inanç bizim, yarınlar bizim, sen buna inan.
Atamıza armağan, yüzyıllar yaşa 23 Nisan. Kanatlanan kuşlar gibi, sonsuz mavi gökler gibi. Kanatlanan kuşlar gibi, sonsuz mavi gökler gibi. Selam bizden tüm dünyaya, dalgalanan bayrak gibi. Selam bizden tüm dünyaya, dalgalanan bayrağım gibi. Gurur bizim, sevinç bizim, yarınlar bizim, sen buna inan. Atamıza armağan, yüzyıllar yaşa 23 Nisan. Gurur bizim, sevinç bizim, yarınlar bizim, sen buna inan. Atamıza armağan, yüzyıllar yaşa 23 Nisan.
Yüzyıllar yaşa 23 Nisan.